Niye geldik buraya? Ne yapacağız?
Birazdan görürsün.
Abi selamünaleyküm. Hoş. Taksibe nasıl gelirim abi? Sağdan soldan mı gireyim? Gel gel buraya. Koş lan koş. Bana bir getirin var lan buraya.
Yetmez beyler. Daha çok lazım. Daha çok lazım. Anladın? Anladın? He?
Şu iki cadde yukarıda bir kolej var. Birazdan dağılır. Oraya gidelim. Yağlı kapı yani.
Eyvah, orası Can'ın okulu.
Arada bir kafan çalışıyor lan. Aferin.
Eyvallah abim.
Oraya gitmesek bugünlük bu kadar yetmez mi?
Sen mi karar vereceksin lan yetip yetmeyeceğine? He? İşlenmek. Affan. Bak bu benim canımı çok sıkmaya başladı. Dili çok uzun, sustur şunu.
Ya tamam. Sen de taktın bu çocuğa ha.
Taktım oğlum taktım. Hem de çok pis taktım.
Ne yapacaklar çocuklara?
Daha önce yaptıklarını, paralarını alacaklar.
Dövmezler değil mi?
Karşı çıkan olmazsa dövmezler.
Alo, iyi günler. Dirik Koleji'nden arıyorum da. Bir ihbarda bulunacaktım. Evet, okulun önünde garip tipler vardı. Daha önce bir kez daha görmüştüm kendilerini. Okulun önündeler. Hemen burada olabilir misiniz? Tamam memur bey. Çok teşekkür ederim.
Var ya şimdi çıkacaklar bitmişler.
Oğlum para kapamamız lazım.
Ayık olun tamam mı? Ha ilgilen şunlarla.
Şşş, veletler gelin buraya. Sökün lan paraları. Oğlum çıksana paraları. Ver lan, ver. Hadi. Lan velet. Sök lan parayı.
Siz kimsiniz ya?
Oğlum çıkart lan parayı. Versene lan. Oğlum versene paraları. Lan versene. Oğlum çıkarsana lan paraları.
Bak.
Oğlum ver lan.
Delirtme lan bizi.
Oğlum ne oluyor?
Kardeşime.
Çekilin. Çekilin buradan.
Koş lan koş, polisler geliyor. Oğlum ver lan paraları.
Ver lan paraları. Bu iş burada bitmez oğlum. Yaktım seni.
Can.
Küçük bey bizimle gelin.
Memo. Gelemem, gitmem lazım.
Can Bey. Senin şu velet sattı oğlum bizi. Onu gördüğüm yerde bacaklarını kıracağım, anladın mı? Bacaklarını kıracağım onun. Siz ikiniz aşağı gidin. Siz üçünüz de buraya gelin. Bizim çitlenmek buradaymış ya, ver şunu. Yolun sonuna geldim Memo. Seni bulacağım demiştim çitlenmek.
Alın bunları. Alın bunları hemen.
Oğlum bunlara kim haber verdi lan?
Mert Alkanlar. Mert Alkanlar. Sen misin?
Ben Mert değilim. Ben Memo'yum.
Tamam Memo.
Seni bitireceğim oğlum.
Gel bakalım.
Sen bekle. Bırak.
Anne! Ne oldu?
Ne oldu be?
Memo'yu buldular, Mümtaz Bey aradı şimdi.
Oh be!
Oh çok şükür Memo, çok şükür Allah'ım.
Neredeymiş ya?
Ya sokakta bulmuşlar çocuğu, bir çocukların olduğu bir çeteyle berabermiş ama iyiymiş, çok şükür çok iyiymiş. Ben dedim hemen geleyim dedim ama Mümtaz Bey şimdi uygun olmaz dedi. Ya ama olsun. Olsun be, iyi ya Memo'm iyi ya çok şükür.
Memo var, nikah var.
Ay. Ha?
Memo var, nikah var ya. Memo var, nikah var. Bakayım. Saat kaç? Vallahi var, daha bir buçuk saat var ha.
Ne nikahı o be?
Benim nikahım. Oğlun evleniyor. Hadi çabuk, çabuk acele edin, hadi çabuk.
Bir dakika, dalga mı geçiyorsun Osman?
Hiç dalga falan geçmiyorum. Gayet ciddiyim. Ben artık canıma tak etti, evleniyorum Yaren'le. Gelen gelsin vallahi ben giderim ha.
Aa, anne koş koş
<laughs> Delirdi bu çocuk vallahi. Aa!
Hocam merhaba. E, hemen hocam şeye, evlendirme dairesine hocam. Hemen. Hemen. Hadi hadi oyalanmayın ya. Hemen sen git hocam oraya. Taksiye bin. Parasını e, ver kendin hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Dur Melek dur.
Var kalmış ki.
Dur. Koş. Dur.
Müdürüm.
Oğlum.
Annem nerede?
Senin annen benim Memo. Senin annen Melek değil benim.
Dilek tamam. Tamam. E, müdürüm gidebilir miyiz biz?
Tabii. Geçmiş olsun.
Hadi bakalım.
Memo bulundu.
Ne? Bulundu mu? Oo, çok sevindim ya.
Hadi yürü gidiyoruz.
Nereye?
Evlenme.
Ya Osman ne evlenmesi? Bir dakika.
Bir dakikamız yok. Tam bir saatimiz var. Memo bulundu, evleniyoruz. Bitti hadi.
Ya kızım hadi. Ya
geldim geldim.
Oyalanma. Bak,
Sana emanet bura, tamam mı?
Tamam.
Bana bak görmedin duymadın ha.
Tamam merak etme Osman abi.
Koş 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 koş.
Babama sakın söyleme Musti, tamam mı?
Yok tamam merak etme Yarın abla.
Tamam mısın anne?
Yarın ablanın evlendiğini kimseye söyleme. Kimseye söyleme. Yarın ablanın evlendiğini kimseye söyleme.
Hadi oğlum yürü.
Beni onunla gönderirsen yine kaçarım.
Dilek e, lütfen izin ver bu geceyi kardeşiyle geçirsin.
Olmaz, izin vermem.
Ben de seninle gelmem.
Memo senin yerin benim yanım.
Ya bana bir şey söylesene ya.
Oğlum ben de istemiyorum ama. Dilek, Dilek bak lütfen.
Olmaz dedim, hayır. İstersen zorla götür, polisle gelirim.
Zorla mı tutacaksın yani beni evinde?
Memo beni tanımıyorsun. Beni sana yanlış anlatmışlar belli. Ben sana doğrusunu anlatacağım. Hadi yürü.
Ay Hulusi babam hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk evladım.
Merhaba kızım.
Merhaba.
Merhabalar. Melek merhaba.
Merhaba. Nasılsınız? Memo nasıl?
Vallahi bilmiyorum çünkü davet etti, koşaraktan geldim buraya. Ama iyiymiş, öyle duydum.
Çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadınız.
Osman'ın şahidi olacağım. Böyle bir fırsatı kaçırmak istemezdim.
Ha bak ya, Hulusi babama bak.
Hadi hadi hadi. Nikahı kaçıracağız hadi.
Tamam anne, sen de bet bet konuşma ya şurada şeye ya.
Ya gerçekten kaçıracağız. Hadi gel gidelim.
Bakar mısın? Aşırı beğeniyor beni ya. Telaşa bakar mısın? Kolumdan çek. Dur tamam ya.